Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Zeynep. Bugün sizlerle onuncu sınıf birinci ünite konularımızdan Allah'ın sıfatlarından bahsedeceğiz. Allah'ın sıfatları Yüce Allah'a ait olan niteliklerdir. Yüce Allah'ın sıfatlarını biz genel olarak zati ve subuti sıfatlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, zati sıfatlar ve subuti sıfatlar. Zati sıfatlar sadece Allah'ta bulunan, zatına has olan sıfatlar. Vücut, kıdem, beka, muhalefetün lil havadis, vahdaniyet, kıyam bi nefsihi. Subuti sıfatlar hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Bugünkü dersimizde sadece zati sıfatlara değineceğiz. Diğer dersimizde de subuti sıfatlarla devam edeceğiz. Arkadaşlar dediğimiz gibi zati sıfatlar Allah'ın zatına has olan sıfatlardır. Hiçbir varlığın bu sıfatlarla bir ortaklığı ve benzerliği mümkün değildir. Evet, birinci sıfatımız vücut. Var olmak anlamına gelir. Allah vardır ve varlığı zorunludur. Bu sıfatların zıttı düşünülemez. İkinci sıfatımız kıdem sıfatı. Ezeli olmaktır. Başlangıcı olmamak anlamına gelir. Yüce Allah daha önce yok iken sonradan <coughs> sonradan meydana gelmiş değil, ezeli bir varlıktır. Üçüncü sıfatımız beka. Varlığının sonu olmamak, ebedi olmak anlamına gelir. Allah'ın varlığının sonu yoktur. Fani ve ölümlü değildir arkadaşlar. Dördüncü sıfatımız muhalefetün lil havadis. Yüce Allah'ın hiçbir varlığa benzememesidir. Yüce Allah sonradan yaratılan hiçbir şeye benzemez. Beşinci sıfatımız vahdaniyet. Yüce Allah'ın zat, sıfat, fiillerinde bir ve tek olması, eşi ve benzerinin olmaması anlamına gelir. Son zat sıfatımızda kıyam bi nefsihi, varlığı kendiliğinden olmak, var olmak için bir başka varlığa ihtiyaç duymamak anlamına gelir. O kendi kendine vardır, hiç kimseye muhtaç değildir. Arkadaşlar sıfatları tekrar gözden geçirdiğinizde dikkat edeceksiniz ki bunlar hiçbir insanda ya da hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlardır. Adı üstünde zatına has sıfatlar, zat sıfatları bugün işlemiş olduk. Kolay gelsin.